Günaydın. Zoe, annesi, babası ve abisi Lucas'la birlikte Louisiana'da yaşıyordu. Zoe dördüncü sınıftayken bir sanat projesi yapmıştı. Bu sanat projesini yemek odasına asmışlardı. Zoe yoga yaparken Lucas onu dikizlediği için Zoe Lucas'ın sapık olduğunu düşünüyordu. dokuz Ekim'de Lucas şiddetli bir fırtına nedeniyle batmış bir gemi buldu ve Jack ertesi gün bunu araştırmaya gitti. Enkazın içinde Mia Winters'ı buldu ve onu karavana yerleştirdi. Bu sırada Zoe kaosu daha iyi anlamak için fırtınayla ilgili haberler izliyordu. Ancak Jack kısa süre sonra enkazdan geri döndü. Hayatta kalan başka biri daha vardı. O da Evelyn'di. Onu kollarıyla taşıyarak eve getirdi ve kalması için Lucas'ın eski odasına yerleştirilmesini söyledi. Jack ve Margaret, Zoe'den kıza kıyafet getirmesini istediler ve ona Evelyn'in rahat etmesi için gerekenleri yapması görevini verdiler. Zoe kıyafetleri Evelyn için getirdiğinde elektrikler kesildi ve Evelyn karanlığa kaçtı. Olayın sadece bir elektrik kesintisi olduğuna inanan Zoe, evin her yerinde Evelyn'i aramaya başladı. Lucas'ı yemek odasında yerde baygın yatarken buldu ve banyodan annesinin mırıldanmalarını duymuştu. Annesiyle karşılaşan Zoe, Evelyn'in ona verdiği hediye hakkında mırıldanıyordu. Daha sonra Zoe'yi yakaladı. Jack, Zoe'yi kurtarmak için tam zamanında gelmişti ve karısını zapt ederek Zoe'ye garajdan ip getirmesini söyledi. Zoe garaja gidip ipi alıp geri döndüğünde babasını annesini boğmaya çalışırken bulmuştu. İlk başta normal görünmesine rağmen Jack ona yaklaştı ve kendi göğsünü keserek tehdit etti. Bunu Evelyn'e olan bağlılığını göstermek için yapmıştı. Zoe kapılardan birini iple kilitleyerek babasından kaçtı. Ardından babasını Lucas'ı Evelyn'le buluşmaya sürüklerken gördü. Jack ve Margaret'ten kurtulmayı başaran Zoe karavana kaçtı. Burada hayatta kalan Mia Winters'ı yerde yatarken bulmuştu. Masanın üzerinde bir mektup vardı. Mektupta Evelyn hakkında ilginç bilgiler yer alıyordu. Zoe, Evelyn'in sesini duyup arkasına döndüğünde Evelyn onun arkasındaydı. Evelyn, Zoe'nin kolunu tuttuğunda Zoe bayıldı. Daha sonra yemek masasında uyandı. Yaşadığı gecenin sadece bir rüya olduğunu düşünerek bunu ailesine açıklamaya çalışmıştı. Ancak fırtınanın ardından hasara hazırlanma planları yapan Jack, Zoe'yi susturdu. Kısa süre sonra Evelyn ortaya çıktı ve Zoe'ye kız kardeşim diye hitap etti.
That's a good idea, Jack. You remember the last hurricane. We thought we were lucky, and the next time it rained, there was a mess for sure.
Hello, sister.
Zoe enfekte olmasına rağmen Eveline hakkındaki bilgisi sayesinde Eveline'in zihin kontrolüne direnmeyi başarıyordu ve ailenin öldürücü faaliyetlerine katılmayı reddediyordu. Bahçedeki karavanda kendini ailesinden izole etmişti. Aile Zoe'nin çiftlikten kaçmasını engelliyordu. Mia'nın mektubundaki tedavi için lazım olan malzemeler evin farklı noktalarındaydı. Bu sebeple aile Zoe'nin eve girmesini istemiyordu. Ailesinin kurtarılamaz durumda olduğunu anlayan Zoe, ailesi tarafından kaçırılan kurbanların kaçmasına yardım etmeyi ve kendisini iyileştirmeyi defalarca denemişti. Ancak başarılı olamamıştı. Mia'nın kocası Ethan, Mia'nın kendisine gönderdiği mesajın ardından çiftliğe ulaştığında, misafirhanede Mia ile aralarında yaşanan kavganın ardından Zoe onunla ilk olarak telefonda iletişime geçmişti. İlk başta ona tavan arası penceresini kullanarak kaçmasını söylemişti. Ancak bunu yapacağı sırada Mia ile tekrar kavga ettiler ve kavganın sonunda Ethan Jack Baker tarafından yakalandı.
Welcome to the family, son.
Ethan'ın bilinci kapalıyken Zoe, Ethan'ın kopmuş elini yeniden taktı. Ethan yemek masasında Jack'ten ve ailenin geri kalanından kaçtıktan sonra Zoe onunla iletişime geçerek ev hakkında bilgi veriyor ve nereye gideceğine dair ipuçları veriyordu. Ethan çiftlikteki ana evden kaçtıktan sonra karavanı bulduğunda Zoe Ethan'la bir kez daha temasa geçti. Zoe ondan Mia'yı ve kendisini iyileştirecek bir serumun tarifini bulmak için eski evi araştırmasını istemişti. Ayrıca Ethan'ı annesi konusunda uyarmıştı. Zoe serum için D serisi kafa ve kola ihtiyaçları olduğunu söylemişti. Neyse ki kafa karavandaydı. Geriye sadece kolu bulmak kalmıştı. Ethan D serisi kolu bulduktan sonra Zoe onunla karavanda buluşmak istediğini söyledi. Ancak kısa bir süre sonra Lucas Zoe'yi kaçırdı ve Mia ile birlikte kayıkhaneye götürdü. Ethan Lucas'ı alt edip korkutmayı başardığında Zoe sonunda serbest kalmıştı. Artık serum için ihtiyaç duyduğu iki malzemeye sahip olduğundan iki şişe hazırladı ve bunları Ethan'a verdi. Ancak Ethan çok geçmeden mutasyona uğramış Jack tarafından yakalandı. Zoe ile Mia güvenli bir yere kaçmıştı. Ethan Jack'i aşağıda tutmaya çalışırken Zoe hazırladığı serumlardan birini kullanmasını söyledi. Karşılaşmanın ardından geriye tek serumu kalan Ethan, Zoe veya karısını iyileştirmek arasında bir seçim yapmak zorundaydı. Ethan'ın seçimi Mia'dan yana oldu. Zoe ihanete uğramış gibi hissediyordu. Ethan'ın ona yardım göndereceğine söz vermesine rağmen öfkeyle ikilinin gitmesini istemişti. Ethan ve Mia'nın kaçmasına yardım ettiği için Eveline Zoe'yi cezalandırdı ve onu kireçlendirdi ancak öldürmedi.
Kurtarılmasının ardından Ethan, Chris Redfield ve Umbrella'dan Zoe'yi arayıp kurtarmalarını istedi. Kaçıştan ve Eveline'in ölümünden haftalar sonra Umbrella'nın özel kuvvetler ekibi Baker çiftliğini ve çevresini araştırırken onu buldular. Ancak kısa süre sonra amcası Joe Umbrella askerlerine saldırıp Zoe'yi kurtardı. Daha sonra Zoe ile birlikte Umbrella askerlerinden birini bataklıktaki kulübesine götürdü. Daha sonra Joe tedavi bulmak için dışarı çıktı. Joe geri geldiğinde uyguladığı tedavi bir işe yaramadı. Çünkü serum yeteri kadar dolu değil, çok azdı. Zoe, Joe'nun tedaviyi aradığı sırada bilinçsizdi. Joe tam bir tedavi bulma umuduyla onu Umbrella kampına götürdü. Ancak bu süre zarfında Joe artık bataklık adamı kılığında olan Jack Baker tarafından takip ediliyordu ve kısa süre sonra Zoe babası tarafından kaçırıldı. Jack Baker Zoe'yi, Joe'yu nehir kıyısındaki kiliselerden birinde tuzağa düşürmek için yem olarak kullandı. Kısa bir süre sonra Jack kızını ana eve geri götürdü. Jack yoluna çıkan tüm Umbrella güçlerini ortadan kaldırıyordu. Eve ulaştığında Zoe'yi yemek masasına oturttu. Ancak Joe'nun gelmesi uzun sürmemişti. Daha sonra Jack ve Joe kavga ettiler ve Jack tamamen hayatını kaybederek Joe galip geldi. Chris Redfield ve Umbrella güçleri geldiğinde Joe Zoe'yi iyileştirmeyi başarmıştı. Daha sonra Ethan Zoe'yi aradı. Ethan sözünü tuttuğu ve yardım gönderdiği için Zoe ona teşekkür etti.
We both did.
You didn't forget about me.
Zoe Baker, Baker çiftliğinde yaşanan olayların ardından karantinaya alındı. Olayla ilgili herhangi bir bilgiyi kamuoyuna açıklamaması şartıyla serbest bırakıldı. Daha sonra kendisine yeni bir kimlik verildi ve normal hayatına döndü. Şu an New Orleans'ta çaylak bir muhabir olarak çalışıyor. Açıklama yapmama sözünü tutuyordu. Ancak yine de olayı çevreleyen olaylarla ilgili kendi soruşturmasını yürüttü. Connections ve Eveline'in kökenleri hakkında sınırlı olsa da bilgi bulmayı başarmıştı. Winters'ın bir tanık koruma programı kapsamında Doğu Avrupa'ya taşındığını öğrenmişti. Daha fazla araştırma yapmaya çalıştı ancak B S A A'nın güvenliği sıkı olduğu için bir sonuca varamadı. Mia Winters son iki yıldır onu bulamamış olsa da sonunda bir çalışan aracılığıyla ona bir mektup göndererek Baker çiftliğinden kaçmasındaki yardımlarından dolayı teşekkür etti ve çocuğu Rosemary Winters'ın doğumundan bahsetti. Zoe bu haberi duyduğu için çok duygulanmıştı ama içinde B S A A logosu bulunan ve gönderenin kim olduğuna dair hiçbir bilgi olmayan başka bir mektup daha aldı. Bu mektupta B S A A Genel Merkezi'nden Chris'in itaatsizliğini ve Miranda'yı avladığını anlatıyordu. B S A A'nın gemiye binmeden önce Münih'te Evelyn'i öldürmeye çalıştığını ancak başarısız olduğunu ve itibarını kurtarmak için gemi kazası olayını örtbas ettiğini ortaya çıkaran olaydan sonra onlara çok sinirlenmişti. Mektubun arkasında bitmedi yazıyordu. Zoe daha sonra ailesinin ve Winters'ın iyiliği için konuyu daha fazla araştırmaya karar verdi.